Yıllar önce bir fabrika sahibi beyin bütün mal varlığını üniversiteden yeni mezun olup gelmiş küçük oğlunun üzerine aktarmak gibi bir sıkıntısı oluyor adamcağızın. Aradan bir iki yıl geçiyor. Küçük oğlan bir kızcağız buluyor, ben bununla evleneceğim diyor. Aile biraz araştırıyor, sıkıntı var kızda. Anlatıyorlar ama oğlan genç, aşık olmuş, evleneceğim diyor, evleniyor. Bunların bir çocukları oluyor hemen. Meğerse kızın bir takım bağımlılıkları var. Kız dayanamıyor bir süre sonra aile yaşamına. Evi terk ediyor kız. Oğlan dava açıyor, boşanıyor. Anne o bebeğe bakmaya devam ediyor, küçük torununa. iki üç yıl sonra küçük oğlan trafik kazasında hayatını kaybediyor. Bütün mal varlığı üç dört yaşındaki bebeğe kalıyor. Başka hiç kimsenin hiçbir hakkı yok. Anne bunu duyuyor. Evi terk eden gelin. Evladımı istiyorum diyor. Eş olarak bir hakkı yok. Ama evlat onun. Fabrika, evleri, arabaları hepsini alıyor altından bunların. Sokağa atıyor insanları. Yaşlılara felçler geliyor. Hayatlarını kaybediyorlar. Bütün aile perişan oluyor. Canlar, sağlığında bütün varlığını evlada yapmaya karşı olmamın nedeni evlada güvenmemek değil. Emek harcamadan sahip olunan varlık her zaman evlada zarar veriyor. Çünkü nasıl kazanılacağını bilemediğimiz varlığı nasıl koruyacağımızı da bilemeyiz. Bunu hiç aklımızdan çıkarmayalım.